Burada bana göre VAR hakemi dediği gibi penaltı mı değil mi?
Evet.
Bir, değil mi? Sonraki kart için, özellikle de bence penaltı için hakemi çağırdı.
Evet.
Gel dedi buraya.
Burada hakemin tek, VAR'ın tek çağırma sebebi sarı mı kırmızı mı? Yani sen sarı verdin ama gel bak kırmızı olabilir mi diye çağırabilir.
Onu da yapabilir, penaltıydı.
Başka türlü
Tamam.
Peki ne de en sonunda offside verdi.
hayır. Penaltıya çağıramıyor. Penaltıya çağıramıyor.
En sonunda offside verdi.
Çünkü diyor ki
Ne oluyor peki?
Bir dakika.
tamam. Şimdi
Penaltı.
Ne, neyi tartışıyorsunuz ki siz?
onu diyorum. Bak.
Abi bir dakika. Pe- ama penaltıya şeyi de çağırdı ya.
Bak bir dakika bir şey söyleyeceğim ya. Bir şey tartışmıyoruz.
Dün Burak çağırdı penaltıya. Reddi istemedi VAR'ı. Hatırladın mı dünkü maçta da, Fenerbahçe maçında?
Onu demiyorum.
Heh.
Bak Adnancığım tek tek gidelim.
Tamam.
VAR bir pozisyonun offside mı değil mi diye çağırma hakkı yok. Bunu unutun.
Ah, aynısını söylüyoruz.
Çünkü VAR der ki, VAR der ki kulağına hocam offside pozisyon öncesi, ondan sonra sen e, offside'da başlatıyorsun.
Tamam, bravo. Heh. Ya da yan hakem bayrak kaldırır.
Bunun için VAR'a gitmiyorsun.
Doğru mu Serhat? Ya da yan hakem bayrak kaldırır. Heh. Mesela.
Tamam, yan hakem bayrak kaldırdı. Hakem devam ettirdi.
Ettirdi.
Muslera geldi adama vurdu.
Vurdu.
Penaltı oldu veya kırmızı kart oldu. Sonra hakem offside düdüğünden yani kaldırdığı için yardımcısının kararına uyar. Ama VAR der ki pozisyonda offside yok. O yüzden sen devam ettirdin. Devamında da Muslera'nın yaptığı hareket kırmızı kart, sarı kart, penaltı neyse böyle der, değerlendirir. Şimdi burada bayrak kaldırılmadı. Bir. İki. VAR offside nedeniyle çağıramaz.
Aynen.
Üç. Üç. Sen dışarıda verdin serbest vuruşu. VAR senin kulağına şunu diyebilir.
Ola...
VAR şunu diyebilir. Ee, Atilla Karal, Atilla'cığım pozisyon sen dışarıda verdin ama Muslera'nın ayağı içeride, pozisyon penaltı, sen kararını düzelt, penaltı ver diyebilir.
İçeride. Gel bir izle der yani.
Burada VAR'ın tek VAR'ın tek çağırma sebebi sarı mı kırmızı mı olabilir.
Heh.
Başka bir çeşit, başka bir şey olamaz.
Tamam peki bir şey söyleyeceğim. Offside'i hangi oyuncuya göre çizdi verdi? O da bir karışık. Yani ben baktığımda Visca'nın pozisyonunda offside yok görüyor.
Aynen. Evet.
Ya bak ya biz bilemeyiz. Bakıyoruz şimdi buradan ama şimdi ben de sana şunu söyleyeceğim. Orada o pozisyonda offside var mıydı? Bir de o çizgiyi kimden çizdi? Sanchez'den mi, Abdülkerim'den mi? Ben onu da anlamadım orada.
Aynen. Orada da bir hata var.
He? Bak orada bir hata var Serhat.
Hayır. Bir dakika ya. Bak ya Atilla Karaoğlan İngilizce bilmiyor. Ee, hiç gerçekten bilmiyor.
Bir şey oldu orada.
Ve VAR buna bir şeyler söyledi. Bu da böyle yaptı. Gitti.
Evet.
Aa böyle geldi. Sen bunun için niye gittin ki kardeşim? Senin bunun için VAR'a gitmene gerek yok ki. Zaten pozisyon offside'sa VAR seni hangi gerekçeyle çağırmış olabilir?
Çağırmaz ki var. Zaten offside'sa çağırmaz.
<laughs> Değil mi?
Tabii.
Offside'sa çağırmaz.
Beyler şimdi dünya futboluna baktığınız zaman çağdaş uygar medeni ülkelerin futboluyla bizimki farklı.
Ya
Anladın mı? Yok offside oldu, olmadı, penaltı verecek, vermedi, geri geldi.
ne, ne gibi farklı?
Abi, yani her maç, her maç, her maç problem abi. Her maç. Ve bırakmış hakemler de hep geçmiş dönemde girdikleri pozisyonlarda yani yapılan yanlışları falan böyle gülerek anlatıyorlar. Ya siz nasıl anlatıyorsunuz bunları? Utanır insan ya.
Gökmen abi esasında dün Gökten Gümüşdağ çok güzel anlattı. Çıktı dedi ki Türkiye'de hakemlik eridi gitti. Hiçbir uluslararası maçta artık Türk hakem vermiyorlar.
O, dinledim Serhat'cığım.
Heh.
Şimdi bu öndeki Serhat, bu öndeki oyuncu kim?
Türk hakem vermiyorlar.
Sanchez mi Abdül?
Visca.
Hayır, şeye bak. Galatasaraylı oyuncu da alıyor ya burada çizgide. Visca önde görünüyor burada ama arkada bir oyuncu daha yok mu abi?
Ee,
Çizgi.
arkada da oyuncu var, onu göstermedi.
Evet.
Doğru. Doğru Adnan, göstermedi orada.
Evet. Yani bu çizgi ha bak bak arkada bak ha. Bak şimdi arkadaki oyuncuyu gördün mü?
Dur bir dakika, ekran görüntümü ben şöyle değiştireyim.
Şöyle bir bak lütfen, görebiliyorsun.
Evet şöyle bir daha.
Bak şimdi abi öndeki zannedersem Sanchez, arkadaki Abdülkerim. Doğru mu? Benim buradan gördüğüm. Yanlış da görebilirim, bilemiyorum ben.
Evet doğru.
Ha, sen, şimdi bu çizgiyi, bu çizgiyi sen neye göre çizdin?
Doğru.
Sanchez'e göre mi çizdin, Abdülkerim'e göre mi?
Ama sen, Savaşçı sen bunu bu e, görüntüyü, grafiği e, tartışmalı pozisyonlardan mı aldın? Muhtemelen oradan aldı. Bu çok güzel esasında bu görüntü.
Tamam olabilir. Hayır hayır yok ya abi ben çizdirdim ya. Çizdim mi? Çiz abicim. Ben çizdirdim ne şeyi?
Bu, bu, bu görüntüye göre tamam bu görüntüye göre offside yok Adnan.
Ben çizdirdim Savaş'a bunu. Evet. Heh, bunu ben çizdirdim Savaş'a içeride.